Doğrusal bir yolda hareket eden otomobilin hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre otomobil hangi aralıklarda hızlanan hareket yapmıştır şeklinde soruluyor. Şimdi hız zaman grafiği verilmiş zaten arkadaşlar. Buradan hızlanıp yavaşladığını anlayabiliriz. Hızımız sıfır iken birinci aralıkta hızımız yirmiye çıkmış. Yani bu hızlanan hareket yapmış birinci aralıkta. Hızlanan hareket. İkinci aralığa baktığımızda bakın hızımız yirmi iken sonra on dokuz, on sekiz, on yedi artı yönde yavaşlamış. Yavaşlayan hareket yapmış arkadaşlar. Yine burada hızımız sıfır iken bakın eksi yönde ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş hızlanan bir hareket yapıyoruz. Eksi burada yönü belirtiyor. Değer olarak bakacağız. Eksi bir iken eksi iki olması eksi yönde hızlanması anlamına geliyor. Sayısal değer yönüyle bakmayın. Ee, eksi yön yani eksi işareti yönü belirtiyor. Ee, orada bir, iki de sayısal değerini yani büyüklüğünün, hız büyüklüğünün artıp azalmadığını belirtiyor. Artıp azaldığını belirtiyor. O halde bu aralıkta hızlanmış. Son aralığa bakın. Eksi yönde yirmi ile giderken eksi on dokuz, eksi on sekiz. Bu ne demek? Eksi yönde yavaşlamış demek. Burada yavaşlayan hareket yaptığı için hızlanan hareket yaptığı kısımları sormuş. bir ve üçüncü aralıklarda olduğu için cevap C seçeneği doğrudur. Doğrusal bir yolda hareket eden otomobilin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre otomobil hangi aralıklarda yavaşlayan hareket yapmıştır şeklinde soruluyor. E, hız zaman grafiğinde hızımız zaten belli olduğu için hızın değerinin azaldığı yerlerde yavaşlayan hareket yapacak. Birinci aralıkta bakın pozitif yönde on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş yavaşlayan hareket yapmış. O zaman yavaşlayanı tikliyorum arkadaşlar şu şekilde. İkinci aralığa baktığımızda hızımız sıfır iken eksi yönde bir, iki, üç, dört, beş ne yapıyoruz? Eksi yönde hızlanıyoruz. Burada hızlanan hareket yapmış. Üçüncü aralığa baktığımızda eksi yönde on ile giderken hep eksi yönde on ile gidiyoruz. Sabit hızla gidiyoruz. O zaman burada da sabit hızla hareket yapmış. Üçüncü, dördüncü aralığa baktığımızda eksi onla giderken eksi dokuz, sekiz, yedi, altı, beş yavaşlayan bir hareket yapmışız. Bu da arkadaşlar eksi yönde yavaşladığını gösterdi. Son aralığa baktığımızda hızımız sıfır iken ne yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş artı yönde hızlanan bir hareket yapmış. O zaman bu da olmaz. Çünkü biz hızlanan hareketi soruyorduk. O zaman burada hızlanan hareket, pardon yavaşlayan hareket e, sorulduğu için birinci ve dördüncü bölgelerde yavaşlayan hareket yapılmış. Şöyle pratik bir yöntem de var arkadaşlar. Eğer grafik t eksenine yaklaşıyorsa hızı azalıyor. Bakın t'ye yaklaşıyor. T'den uzaklaşıyor. T'den olan uzaklığı sabit. T'ye yaklaşıyor. Bu aralıkta ve bu aralıkta t'ye yaklaştığı için yavaşladığında pratik yolla bir ve dört olduğunu bu şekilde bulabiliriz. Cevap D seçeneği doğrudur. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre araç hangi anlarda yön değiştirmiştir şeklinde soruyor.
Arkadaşlar hız zaman grafiğinde grafiğin üst taraftan alt tarafa, alt taraftan üst tarafa geçtiği noktalarda yön değiştirmiştir. Bakın arkadaşlar burada yön değiştirmiş. Grafik üst taraftan alt tarafa geçiyor. Burada üst tarafa geçmemiş. Yani araç yavaşlamış, burada durmuş. Hareketi canlandırayım ben şimdi. yirmi ile artı yönde gidiyoruz. Yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz. ona indi hızımız. Artı yönde tekrar hızlanıyoruz. yirmiye çıktı hızımız. Sonra artı yönde tekrar yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz. Burada duruyoruz. Şimdi eksi yönde harekete başlıyoruz. Eksi yönde hızlanıyoruz. Burada yön değiştirerek başlayacağız demek ki. Sonra eksi yönde hızlanmışız. Sonra eksi yönde yavaşlamışız. Eksi yönde yavaşlıyoruz. Yani eksi yönde bir, iki, üç, dört, beş hızlanırken sonra beş, dört, üç, iki, bir diye yavaşlıyoruz. Sonra burada duruyoruz. Artık yön değiştirmiyoruz burada. Sadece durmuşuz. Eğer grafik yukarı böyle olsaydı yön değiştirmiş olacaktı ama şu an sadece durduğunu algıladık. Demek ki yalnız T üç anında yön değiştirmiştir diyeceğiz. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın sıfır otuz saniye aralığındaki yer değiştirmesi kaç metredir? Hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan yer değişimini verir. Yani grafik ile e, burada zaman ekseni arasında kalan alandan bahsediyoruz. Birinci alana baktığımız arkadaşlar on çarpı yirmiden dolayı iki yüz metre yol almışız. İkinci aralık üçgen şeklinde bir aralık olduğu için taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanımız on, yüksekliğimiz on bölü ikiden dolayı yüz bölü ikiden elli metre çıkmış oldu arkadaşlar. O zaman toplamda sıfır otuz saniye aralığında iki yüz elli metre yol aldığımız için yer değiştirmemiz burada iki yüz elli metre, B seçeneği doğru cevap olmalı. Doğrusal bir yolda hareket eden otomobilin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre otomobilin sıfır kırk saniye aralığındaki yer değiştirmesi kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sıfır kırk saniye arası yer değiştirme ve hız zaman grafiği veriyor. Hız zaman grafiğinde altta kalan alan yer değişimini verecek. Grafiğin t ekseninin üstünde ise pozitif yönde yer değiştirme, alt tarafında ise negatif yönde yer değiştirme. O zaman bu altta kalan alana baktığımızda on çarpı on bölü ikiden elli metre çıkıyor. Eksi yönde olduğu için eksi elli metre yer değiştirmiş. Bu aralıkta yirmi çarpı yirmi bölü ikiden dört yüz bölü ikiden iki yüz pozitif yönde iki yüz metre yer değiştirmiş. Burada ise on çarpı yirmiden yine pozitif yönde iki yüz metre yer değiştirmiş. O zaman toplamda sıfır kırk saniye arasındaki yer değiştirmesi pozitif üç yüz elli metredir. Yani cevabımızın üç yüz elli E seçeneği doğru olması gerekir. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın sıfır otuz saniye aralığındaki aldığı yol kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar alınan yol ile yer değiştirme farklı kavramlar. Onun için alınan yolda cismin hareketi süresince gitti yolun uzunluğuna bakacağız. Yön kavramına bakmayacağız. O halde bir yer değiştirmeden bulalım arkadaşlar bunu. otuz çarpı on beş bölü ikiden burası iki yüz yirmi beş metre olmuş oldu.
otuz çarpı çünkü on beş, dört yüz elli yarıya böldük. Üçgen olduğu için. Burası da beş çarpı on bölü ikiden burası da yirmi beş metre eksi yönde. Sonra arkadaşlar yine burası on çarpı on bölü ikiden eksi yönde elli metre olmuş oldu. Yani bu cisim arkadaşlar iki yüz yirmi beş metre bir gidiyor. Ee, burada alınan yol skaler olduğu için eksi işaretini görmeyin arkadaşlar, düşünmeyin. Sonra yirmi beş metre daha gidiyor negatif yönde. Sonra elli metre daha gidiyor. Aldığı yol burada iki yüz elli üç yüz metre yapmış oldu. üç yüz metredir. Ama yer değiştirmeyi sorsaydı iki yüz yirmi beşten yetmiş beşe çıkartacağız. yüz elli metre diyecektik. Ama alınan yol sorulduğundan dolayı burada gittiği yolun uzunluğuna bakıyoruz. İster negatif yönde gitsin, ister pozitif yönde gitsin. Ee, alınan yol vektörel bir büyüklük değil. Ondan dolayı da gidilen yolların uzunluklarını işaretine bakmaksızın topluyoruz. üç yüz metre doğru cevap Adana olmalı. Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yirminci saniyede araçlar arasındaki uzaklık kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar metne baktığımızda başlangıçta yan yana. Hemen olayı canlandırıyorum. Bakın yan yana cisimler çiziyorum unutmamak için. Bu K cismi, bu L cismi. Hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan yer değişimini verecek. Burada yüz metrelik. Burada ise arkadaşlar şöyle parçalıyorum. Burası da yüz, burası da elli metre oldu. Yani K hareketlisi pozitif yönde iki yüz elli metre yol aldı. L hareketlisine bakalım. Grafiğin altında kalan buranın tamamı yirmi çarpı yirmiden dört yüz metre. O L de arkadaşlar dört yüz metre pozitif yönde gitmiş. O halde bunlar arasındaki uzaklığa baktığımızda aradaki bu fark kadar bir aralarında uzaklık oluşmuş. Yani o zaman ne oluyor arkadaşlar? dört yüzden iki yüz elliyi çıkardığımızda karşımıza yüz elli metrelik bir yol farkı çıkıyor. Demek ki burada K L cisimleri arasındaki uzaklık yüz elli metredir. Cevap A seçeneğidir diyeceğiz. Başlangıçta yan yana olan A ve B araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre on beşinci saniyede araçlar arasındaki uzaklık kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kere başlangıçta yan yana olduğu belirtilmiş ve en son durumda bu araçlar arasındaki uzaklık soruluyor. A B araçlar arasındaki uzaklık. Şimdi hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyor muydu? O zaman bu pozitif yönde yüz metre, pozitif yönde elli metre, yine negatif yönde elli metre. B aracına baktığımızda negatif yönde yüz, negatif yönde yüz, negatif yönde elli metrelik yol almış. O zaman arkadaşlar bakıyoruz. A aracı için yüz elli eksi elliden artı yönde yer değiştirmesi buraya gelmiş yüz metre oldu. Şimdi B aracına baktığımızda ise eksi yönde gitmiş hep yüz, yüz elli yani iki yüz elli metre eksi yönde gitmiş arkadaşlar. Eksi iki yüz elli metre diyelim. Hop, o zaman B aracı burada, A aracı burada. Aralarındaki uzaklık ise ikisinin toplamı kadar yani üç yüz elli metre olur ve cevap buradan C seçeneği doğrudur.
Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. T anında araçlar arasındaki uzaklık altmış metre olduğuna göre üç T anında araçlar arasındaki uzaklık kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar başlangıçta yan yana olduğu belirtiliyor. O zaman iki tane araç çiziyorum. Başlangıçta yan yana şöyle e, bu K hareketlisi, bu da L hareketlisi. Şimdi birinci aralıkta e, altta kalan alana baktığımızda hız zaman grafiğinde pozitif yönde x kadar yer değiştirmiş. İkinci aralıkta iki x kadar, üçüncü aralıkta üç x kadar yer değiştiriyor. L hareketlisine baktığımızda negatif yönde iki x, ikinci aralıkta negatif yönde iki x, üçüncü aralıkta negatif yönde x kadar yer değiştirmiş. Şimdi diyor ki T anında araçlar arasındaki uzaklık. T anına kadar arkadaşlar ilk K'nın pozitif yönde x kadar gittiğini, L'nin de arkadaşlar negatif yönde iki x kadar gittiğini biliyoruz. T anında konumları bu arkadaşlar. Buna T yazalım. T anındaki konumları bu. O zaman aralarındaki uzaklık üç x olduğu için aralarındaki uzaklık altmış metre demiş. Burada x mesafesinin yirmi metreye denk geldiğini anlarız. Şimdi gelelim devamını getirelim arkadaşlar. Şimdi e, sonra artı yönde pozitif yönde üç T anına kadar bakın iki, dört, beş, beş x daha gidiyor. Pozitif yönde beş x gitti arkadaşlar. Buraya gelmiş oldu. üç T anındaki konumu. Sonra diğer L cismi de negatif yönde üç x kadar daha gitti. O da üç x kadar gidince eksi yönde üç x kadar giderse buraya gelmiş oldu. Kim? L hareketlisi üç T anda burada. O zaman K hareketlisi burada, L hareketlisi burada olduğu için aralarındaki mesafeye bakalım. beş x burası, altı x de burası, tam on bir x kadar aralarında uzaklık var. X'e yirmi metre demiştik. O zaman on bir çarpı yirmi metreden dolayı iki yüz yirmi metrelik bir aralarında uzaklık oluşur. Yani cevap D seçeneği doğrudur. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Araç gideceği yolun tamamını üç T sürede aldığına göre yolun ilk yarısını kaç T sürede almıştır şeklinde sorulmuş. Yine hız zaman grafiğinin altına kalan alan yer değişimini verecek. Buraya üç x, buraya iki x, buraya da x dediğimizde arkadaşlar yolun tamamı toplarsak altı x. Yarısı nedir arkadaşlar? üç x. Hangi yarısından bahsediyor? İlk yarısından. İlk yarısını bakın t sürede almış. Son üç x'i de iki t sürede almış. Bize ilk yarısını sorduğu için bir t sürede aldığından dolayı cevap B seçeneği doğrudur. Doğrusal X Y Z yolunda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. T sıfır anında X noktasından geçen araç dört T anında Z noktasına varıyor. X, Y, Y, Z olduğuna göre araç yolun Y noktasından kaç T anında geçmiştir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar grafiğin altına bakıyoruz. X, iki x altta kalan alan yer değiştirmeyi verecek. iki x, x, iki x, iki x.
Şuranın toplamı arkadaşlar iki x yapmış olacak. Şöyle altta kalan bu alan üçgen alanı biraz büyük üçgen olduğu için oraya da iki x dedik. Çünkü bir karenin tamamına iki x diyoruz. Şu ikisi bir kareyi oluşturuyor bunu tamamladığında. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? dört T anında Z noktasına varıyor. Şimdi X, Y, Z yolunun X diyelim, Y diyelim, Z diyelim arkadaşlar. Şimdi X, Y, Y, Z'ye eşitmiş bak. X, Y, Y, Z'ye eşit. Araç yolun Y noktasına kaç T süre? Yani yarısı demek arkadaşlar burası. Y noktası yarısı olmuş oluyor. O zaman tamamına bakıyoruz. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Toplamda on iki x yolumuz var. altı x'e altı x yarısı olmuş oluyor. O zaman bakın bir, iki daha üç, üç de altı yapıyor. Yani ilk yarısını arkadaşlar gördüğünüz gibi üç T sürede gelmiş. Demek ki Y noktasına X noktasından başlamış. Y noktasına üç T sürede gelmiş. Cevap D seçeneği doğrudur.